Yapıcı. Ekranı verseniz abi, niye vermiyorsunuz ekranı? Ali Yapıcı, birinci bölge dokuz B dört blok üç numaralı iş yeri. Hayırlı uğurlu olsun. Kapatmayalım hemen. Fotoğraflar bir alınsın. Çünkü ekran geç alındı. beş yüz bin metrekare. Evet, beş yüz bin metrekare iş yerlerimizin kurasını bitirdik. iki yüz elli beş yüz metrekare iş yerlerimizin kurasıyla devam edeceğiz. Toplamda on dört adet hak sahibimiz, on dört adet iş yerimiz bulunmakta. iki yüz elli beş yüz metrekare iş yerleriyle kuramıza devam ediyoruz. iki yüz elli beş yüz metrekare iş yerlerimizde ilk hak sahibimiz Kadir Eren, Ahmet Eren, birinci bölge I iki blok birinci kat yedi numaralı iş yeri. Ali Özgüler, birinci bölge I bir blok yirmi beş numaralı iş yeri. Şaban Aksu, birinci bölge I bir blok birinci kat kırk iki numaralı iş yeri. Engin Yalçın, birinci bölge dokuz B bir blok üç numaralı iş yeri. Kasım Yıldırım, birinci bölge I bir blok otuz bir numaralı iş yeri. Kat okumadığım yerler giriş, yani zemin kısımlar, oraları okumuyorum. İbrahim Yaşar Tekin, birinci bölge I bir blok alt zemin on iki numaralı iş yeri. Yasin Kara, Maksut Kara, birinci bölge I bir blok zemin kat otuz üç numaralı iş yeri. Ergün Görkemli, birinci bölge I bir blok alt zemin kat on altı numaralı iş yeri. Sebahattin Kaya, birinci bölge I bir blok zemin kat yirmi yedi numaralı iş yeri. Hüseyin Yalçın, birinci bölge I iki blok üçüncü kat yirmi numaralı iş yeri. İlhan Hacıoğlu, birinci bölge I bir blok zemin kat otuz dört numaralı iş yeri. Fatih Yıldırım, birinci bölge I bir blok alt zemin altı numaralı iş yeri.